Herkese merhabalar. Tarif Mevsimi kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin severek yediği, hayır diyemediği çilekli magnolia tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Geçelim malzemelerine. bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı un, bir kahve fincanı nişasta, iki adet yumurta sarısı, bir paket vanilya, bir paket krema, bir buçuk iki paket kadar çekilmiş petibör bisküvi ve son olarak çilek. Öncelikle krema hariç bütün malzemeleri uygun bir tencereye alalım. İki yumurta size fazla gelebilir ama kesinlikle herhangi bir yumurta kokusu olmuyor. Denediğiniz zaman da zaten fark edeceksiniz herhangi bir yumurta kokusu olmadığını. Bütün malzemeleri şöyle bir güzelce karıştıralım burada ocağa almadan önce. Şimdi muhallebimizi ocağa alıp kaynayana kadar güzelce karıştıralım. Orta ateşle kaynayana kadar muhallebimizi karıştıralım. Muhallebimiz hazır. Muhallebimizi bir kenara alalım ve soğumaya bırakalım. Muhallebimiz soğuyana kadar biz de çilekleri keselim. Muhallebimiz tamamen soğudu. Şimdi kremasını ekleyelim ve mikserle karıştıralım. Çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz ama mikserle karıştırdığınız zaman e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mikserle çırptığınız zaman kıvamı daha güzel oluyor. Muhallebimiz hazır. Şimdi kupları alarak servis aşamasına geçebiliriz. Öncelikle alt tabanına şöyle biraz çekilmiş bisküvi ekleyelim. Daha sonra çileklerin iç kısmı dışa gelecek şekilde yerleştirelim. Daha sonra muhallebi ekleyelim. Ve daha sonra üstüne tekrardan bisküvi ekleyelim. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İlk kupumuz hazır. Diğer kuplar için de aynı işlemleri uygulayalım.
Çilekli magnolyalarımız hazır. dört beş saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.